Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi dinamik programlamada knapsack probleminden bir örnek çözerek anlatmaya çalışacağım knapsack problemini. Ee, knapsack probleminde bildiğiniz üzere bir knapsack'imiz var. Bunun bir kapasitesi var. Kapasitesi var. Ee, sonra itemlarımız var. Dört tane itemimiz var örnekte. Ee, bunların hepsinin ağırlığı var. Ayrı ayrı ağırlıkları var ee, ve değerleri var. Şimdi sorumuz şu, problemimiz şu. E, hangi itemları almamız bizim için en karlı olur? Yani bu weight'e e, uygun bir şekilde en iyi hangi itemları alarak en fazla hangi profiti, hangi e, geliri elde edebiliriz? E, şimdi şurada bunu ben böyle soruları önce bir gözle çözüyorum. Yani nasıl yapabiliriz? Şimdi iki var, bir var, üç var, iki var. Bizim ağırlığımız beş. Ee, peki bunu nasıl yapabilirim? İşte şu ikisini alabilirim mesela. Ne yapıyor? otuz iki yapıyor. Ee, peki şöyle yapsam, bu ikisini alsam, pardon. Ee, bunu, bunu ve şunu alsam ne yapıyor? otuz yedi yapıyor. Bu ikisini alsam otuz beş yapıyor. E yani kısacası otuz yedi yapan şu, e, şu ve bu. otuz yedi yapan bu üç değer bir, iki ve dördüncü değerleri, itemları aldığım zaman e, optimal e, solution elde ediyorum gibi görünüyor. E, şimdi bunu e, bu soruları çözebilmek için e, öncelikle bunun hangi, kaç boyutta olduğunu e, bilmem, bilme, yani bunu bilmek aslında işimize yarar. Bunun iki boyutlu olduğunu bilmek, ama bilmiyorsak üzerine düşünerek her problem için dinamik programlama çözümü e, her problem için değil aslında. Principle of Optimality'yi farklı bir videoda açıklamıştım. E, Principle of Optimality'ye bu problemim uyuyorsa e, o zaman bunu dinamik programlama ile çözebilirim. Dinamik programlamanın mantığı neydi? E, elimizdeki tüm permütasyonları, yani birinci item, ikinci item, birinci item, üçüncü item, işte ikinci item, üçüncü item, ikinci item, dördüncü item. Bunların hepsinin birbiriyle olan e, yani e, permütasyonlarını ve bunların en optimal olanını buluyor. Yani aslında tüm permütasyonları ortaya çıkarıyor e, dinamik programlama. Şimdi e, recursion'ı, yani yineleme bağıntısını nasıl buluyoruz? Yineleme bağıntısı da Fibonacci'de mesela, Fibonacci'yi hepimiz biliyoruz. üç diyelim şuna. Fibonacci'nin üçüncüsünü bulabilmek için ne yapıyoruz? Fibonacci'nin ikisini ve birincisini topluyoruz, değil mi? Buna e, yineleme bağıntısı diyoruz. E, lisede sanırım şöyle öğreniyorduk. A üç eşittir A iki artı A bir. E, yazım için kusura bakmayın.
Fareyle bu kadar oluyor. Ee, lisede bu şekilde öğreniyorduk. Yineleme bağıntısı budur. Ee, peki biz bunu kodlamaya nasıl dökeceğiz? Şimdi öncelikle e, şu e, matrisi, bu iki boyutlu matrisi ortaya koyabilmek için e, benim e, nasıl çözeceğimi bir yineleme bağıntısıyla belirtmem gerekiyor. Şimdi elimdeki değişkenler neler? Yani gördüğünüz gibi benim n tane item'ım var. Ee, bu n tane item benim e, item setim. Bir de weight'im var. Bu değişecek. Yani e, alt kümeleri belirtmek için bu iki değere ihtiyaç duyuyorum. Şimdi bunu belirledikten sonra, yani bu, bu soruyu çözerken ilk başta e, kendiniz recursion çıkarırken e, biraz zorlanabilirsiniz ama farklı sorular çöze çöze e, bu şey birazcık daha gelişiyor. Yani nasıl bulacağınızı e, daha kolay şey yapabiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. E, şimdi e, bir sonraki adımda ne olacak? Şimdi ben bu karar adımlarımda ne yapmam gerekiyor? Birinci item alıyor muyum, almıyor muyum? İkinci item alıyor muyum, almıyor muyum? Yani bu şekilde ilerliyoruz. Her item'ı alıp almama durumunu baka baka e, bu şeyi, soruyu çözeceğiz. Yani böyle değil tabii ki. Bir ağaç şeklinde ama aşağıdan yukarıya doğru çözeceğiz. E, şimdi e, bottom up yani. E, şimdi n tane item'ım var demiştim. Alıp almama. Bu almama durumu, bu da alma durumu. Şimdi bir item'ı aldığım zaman bu n nasıl değişiyor? Bir item'ı aldım, geriye ne kaldı? üç item kaldı. Yani dört tane item'ım varken artık üç tane item'ı göz önünde bulunduracağım. Bir sonrakinde de iki tane item'ı göz önünde bulunduracağım, değil mi? O yüzden bu artık n, n eksi bir oluyor. Ee, peki almadığım zaman weight yani kapasitede bir değişiklik oluyor mu? Olmuyor. O yüzden weight aynı kaldı. Peki aldığım zaman ne oluyor? Aldığım zaman şu anki bu düşündüğüm item V T diyelim. V T'nin e, V T'yi veya V i'yi neyse e, W'dan yani şu kapasiteden, bu büyük W bu arada, e, bundan çıkarmam gerekiyor. E, N yine işte biraz azaldı ve bu item'ın değerini eklemem gerekiyor. Yani bu şekilde e, bir e, recurrence relation yazacağız. Recurrence relation'da nasıl yazıyoruz? N ve W yerine I ve J diyeceğim ve tüm e, e, matrisi traverse edeceğim. Tüm matrisi dolaşacağım. Şimdi e, nasıl yazıyoruz bakalım. E, diyoruz ki şimdi önemli bir kural. Kural ne? Bu item'ın e, bu item'ı almak, yani bu item benim e, knapsack'ime sığıyor mu? Bu bu condition. Şu J ya W demiştik. N ve W demiştik, değil mi? I'miz N'i dolaşacak. E, J'miz de W'yu dolaşacak.
E, şimdi e, W eksi W I eğer büyük veya eşitse sıfıra ben bunu alabiliyorum. Alma ihtimalim var. E, ama direkt alacak mıyım? Hayır. Yerim var ama alıp almama ihtimalinin maksimumunu almayıp alma ihtimalinin maksimum e, value olanını seçeceğim. E, ne demiştik? Tüm permütasyonları göz önünde bulundurup optimali seçmeye çalışıyoruz. Almamamız daha karlıysa almayacağız. Almamız daha karlıysa alacağız. E, yer yoksa zaten almayacağız. Bu kadar. Algoritmamızda bu e, recurrence relation üzerinden yazacağız. Şimdi algoritmamıza bakalım. E, bu kodu her yerde bulabilirsiniz. E, bize verilenleri şu şekilde yazdım. Değerlerim, e, V T'de e, weight'lerim, ağırlıklarım, e, kapasitem verilmiş. Length'te işte kaç tane item'ım varsa buna da n diyorum. E, daha sonra knapsack fonksiyonuna gönderiyorum. Şimdi knapsack ne yapıyor? E, K'yı, K'nın boyutuna n artı bire W artı bir diyoruz. Neden? E, bildiğiniz gibi array'lerde, matrislerde indis sıfırdan başlıyor. Ama biz e, de sıfırıncı item diye bir şey yok. Birinci item var. Bu yüzden e, W artı bire n artı bir diyerek e, birinci item'ın sıfırıncı, sıfırıncı item diye bir şey yok. bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz. E, ve initial condition'da da şu şekilde e, ilk satır ve ilk sütuna, yani sıfırıncı satır, oh, sıfırıncı satır ve sıfırıncı sütuna, yani şuraya şu sıfırıncı satır, şu da e, şu da sıfırıncı sütun. E, bu ikisine şöyle yapalım. Olmadı. Beğenmedi Microsoft Whiteboard benim çizimimi ama e, siz anladınız. Bu sıfırıncı e, weight'in sıfır olduğu değerlere ve e, n'in sıfır olduğu değerlere sıfır yazacağım. Initial condition'ım bu. E, bunları sıfır yazdıktan sonra ne yapıyorum? E, eğer J yani W e, benim alacağım item'dan küçükse, yani büyük, büyük veya eşitse, alabilme durumum varsa yani e, alıp almamanın maksimumu, bunu recursive'de anlattığımız gibi hiçbir değişiklik yok. E, alma, alamıyorsam zaten sığmıyorsa knapsack'ime direkt almama durumunu bir sonraki şeye, e, yani maksimum diye bir şey yok. Çünkü al, alamıyorum yani. O yüzden almadığım durumu e, devam ettiriyorum. Bu kadar. E, N W'yu da döndürüyorum.
N W'da şu, e, ben hep şu bir öncekini bir sonrakiyle karşılaştırarak bu e, tabloyu çıkarıyorum. Bu tabloyu da diğer bir başka bir videoda açıklamıştım. O yüzden tekrar sıfırdan yapmadım. E, ama yani bu mantığı anladıktan sonra o tabloyu çözmek çok kolay. Yani çok kolay. Şu mesele aslında bu recurrence relation, yani bu yineleme bağıntısını yazabilmekte. Daha sonra kodu yazmakta, e, bu tabloyu çizmekte çok kolay. Peki e, bizim zaman ve e, e, zaman ve yer, space kompleksitelerimiz neler? E, yani doğal olarak şimdi biz burada n'e w'luk bir, n artı bire w artı birlik her neyse e, bir e, iki boyutlu matris doldurduğumuza göre ve bunu traverse ettiğimize göre, traverse etmek ne demek? Bunu tek tek dolaşarak e, değerler karşılaştırma yapıyoruz, yazıyoruz, karşılaştırma yapıyoruz, yazıyoruz. Olduğuna göre e, bunun boyutu kadar bir e, time complexity ve space complexity olacak. Maksimum n çarpı w kadar e, bir complexity'm olacak. E, yani yorum yaparsanız herhangi anlatamadığım, e, eksik kaldığım konularda yardımcı olmaya çalışırım. Tekrar anlatmaya çalışırım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, başarılar.